Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Tarık'ı vuracak mı? Seyran hasta olduğunu Ferit'e söyleyecek mi? Şehmuz ve İfakat evlenecek mi? Seyran Akın'dan hamile olduğunu Ferit öğrenecek mi? Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Ferit Tarıkı vuracak. Seyran hasta olduğunu Ferit'e söylemeyecek. Şehmuz ve İfakat evlenecek. Ferit Seyran'ın hakkında hamile olduğunu öğrenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.